Koyunlara büyük meşelerden pelit yediriyoruz. Aha. Yemden daha değerli bu. Palamut. Gel kızıma gel. Gel. Gel kızıma gel. Bir bir bir. Çakal bir koyunun gelmesini bekliyoruz. Gel kızım gel. Gel. Gel kısa kulak gel. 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 Gel kızım gel. Gel. Bir bir. Anında beklediğimiz çakal koyun geldi. Maşallah. Tatlı mübarek. Tatlı niyetine yiyor. Oh, keyifler yerinde. Şşt. Aksima. Artık millet. Vay koçum benim. Bizim sürünün yeni üyeleri. Bunlar. Haydut. Tamam oğlum dur, sakin ol. Kardeşi var Haylaz. Of, koyunlar yoncada geliyor. Artık millet biçmez buraları. Bizim koyunlara on numara yiyinti. Kuzular da iyi bayram ediyor. Haylaz da orada. Onun kardeşi. Haylaz. Tamam sakin ol dur. Bu biraz çok yalaka. Şerefsiz. Şşt, git. Döveceğim oğlum dur yapma. Yarası. Of koyunlar maşallah. Yoncayı çok seviyor. Yoncanın faydaları da var, zararları da. Sabah erken saatte buna saldık mı koyunları öldürme riski de var. Gaz yapıp. Ama meşe palatın mutundan hiçbir şey olmuyor. O iyi. Aç karnına da yese, tok karnına da yese her zaman yarıyor hayvana. Bunu biraz akşamüstü veya koyunların biraz karnı doyunca yedirmemiz lazım yoncayı, yoksa gazlanma yapıyor. İşte şu an bu tokluya yaptı.
Yamyam gibi yersen öyle boğazına durur. Onun da az şişkinlik yaptı. Ama bir şey olmaz ondan. Çünkü karnı toktu. Birden yiyince şişkinlik yaptı. Ama düzelir. beş on dakika yedirdik mi bunu bu şekilde. Hayvanları öldürmeden yarayışlı bir şekilde yarar bunlar artık. Biraz da meşe palamutunda yayıldı koyunların, orada kaldı. Açık menü. Kafalarına göre takılıyorlar. Kimisi meşe palamutu orada ileride. Babam da var. Kimisi de burada. Ha, burada bir tanesi daha meşe palamutu bulmuş. Bunlar uyanık koyunlar, işi biliyor. Nerede ne var? üç dört senelik hayvan. Oo, bu bulmuş palamutun ocağını. Maşallah akıllı hayvan. Ulan iyi kıtırdattın ha. Bunlar çoğunluğu kuzu. Ha, gelen de koyun. Hemen tıkırtıyı duyunca çözdü işi. Koyunlar on on beş güne doğurur bunlar. Göğüs yapmaya başladı maşallah. Kuzular da palamutu bilmediğinden. Kuzuların, tokluların çoğu. Onlar kafasına göre nerede yeşillik onlar orada. Hemen koşuyorlar yeşilliğe. Yeşillik de iyi. Bunları damızlık bırakacağız inşallah nasip olursa. Kıvırcık cinsi. Şunlar da sakız kırması kıvırcık tipi. Zaten hep koyunlar yapıştı oraya. Bunlar işi biliyor. Kuzular çayırı çok yiyenler. Çok yersen olacağı o. Boğazına durdu. Köpekler de fare avında. Onlar da yavaş yavaş uyanıklaşıyor. Artık işi çözüyorlar. Nerede ne var? Neye göre tedirgin olacaklar? Neye göre? Her şeyde saldırmıyorlar duruma göre biraz. Artık biraz duraladılar. Aklı başına geldi. Şşş! Ne arıyorsunuz lan? Ha?
Yoncanın işte zararı, sabah erken bunu yedirirsek koyunu kuzuyu öldürme riskimiz de var. Bunlar bizim toklular. Karınları doyduktan sonra yoncaya salmak önemli olan. Ha tabii bu aylarda. Bacana Kasım sonu, Aralık. O aylarda anca böyle yonca kalıyor, millet biçmiyor. Bunlar çürümeden koyunların yemesi iyi. Ama yazın koysak akşam da sabah da gider. Pert. Öldürür hemen. Şimdi bu kuruyla karışık yaş gibi. Ama çok faydalı. Protein falan yüksek. Hep de kuzular var ha. Koyunlar palamutu daha çok seviyor. Herkese boldan selamlar. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin.